Arkadaşlar merhaba. Efsun Ruhsar ben, nasılsınız? Bu akşam sizlerle Katina desteli bir ilişki açılımı gerçekleştirelim istedim. Bakalım ilişkilerimiz ne yönde, ne durumda, aklımızdaki kişinin bize doğru duygusu, düşüncesi ne, olası gelecekte neler mümkün, bunları inceleyelim istiyorum. Umarım güzel, keyifli bir açılım olur. Ben hep söylüyorum, benim için değerli olan sizsiniz, önemli olan sizsiniz. Lütfen siz de kendinize değer verin, kıymetinizi bilin. Her can çok özel ve tektir. Lütfen bunu aklınızdan çıkarmayın, olur mu? Lütfen tek olduğunuzu, özel olduğunuzu, ne kadar değerli olduğunuzu unutmayın. Kimse sizin değerinizden çalmasın, buna izin vermeyin. Hayatın merkezine kimseyi almayın. Geçmiş korkular, gelecek kaygısıyla anı gölgelemeyin arkadaşlar. Ben hayatı kaçırmanızı istemiyorum asla. Sizler benim kıymetlimsiniz. Lütfen siz de kendinize gereken özeni gösterin, kıymeti de verin. Hadi bakalım şimdi açılımımıza geçelim. Evet arkadaşlar, kartlarımızı dizdik. İlk kartımız ilişkinin durumu hakkında ipucu veren ilişki durum kartı. Sağ tarafımda görmüş olduğunuz kartlar eril enerjiyi anlatan kartlar. Sol tarafımda görmüş olduğunuz kartlar da dişil enerjiyi anlatan kartlar. Son kartımızda ilişkinin akıbeti hakkında bize ipucu verecek olan olası sonuç kartımız. İlk kartımızla başlıyoruz. Her iki tarafın da olgunluk kazandığı bir süreç aslında. Doğru yol nedir? İş, ilişkide ne önemli? Hoşgörü, bilgelik, huzura götürecek her şeyin birleştiği bir noktaya gelinmiş. Peki, Ben burada biraz platoniklik de sezdim. Daha henüz tam platoniklik demeyeyim, karşılıklı duygular var ama sanki daha henüz adı konmamış, daha başlamamış bir ilişki gibi geldi bana. Bakalım Eril'e. Eril ne durumda? Eril mesafeleri aşıp dişilin yanına gelmek istiyor. Ama öyle planlı bir insan ki duygudan çok mantığı çalıştırıyor. Nasıl yapabilirim? Ruh eşiyle olduğunu farkında ama bir hata yapmaktan korkuyor. Halbuki eril dişile doğru dönmüş yüzünü. Ona sadık bir aşık. Ve e, kandırma kandırılma potansiyeli de var erilin. Hani böyle tilkiyi görüyoruz, kurnazdır, strateji belirler. Ama bu öyle bir şey değil. Mantıklı, doğru şekilde hareket etmek istediği için o tilki karşımıza çıktı bu açılımda. Ve gerçekten de doğru davranmak istediğini görüyorum. Mesafeleri aşmak için zorlu yolları geçmesi gerektiğinin farkında. Bunun için de her şeyi yapabilecek kapasitede. Sadece korkuları ve üstünde bir takım baskıları var. Bu yüzden de şu an melankolik durumda olabilir. Gelelim dişile. Bakalım dişil ne durumda? Dişil biraz öfkelenmiş. Yalnız şöyle söyleyeyim. Eril'in yaptığı bir şey yüzünden öfkelenmiş ve tamam ya, nasıl olsa zaten bir şey başlamadı, hiç başlamasın daha iyi diyor ama Eril'in ona doğru geleceğinden, pişmanlık duyarak kapısında belireceğinden de çok emin. Çünkü birbirlerine karşı çekimleri çok fazla. İlahi destek aldıklarını bile söyleyebilirim. Dişilin kalbinde beklediği bir buluşma var. O da gerçekleşecek arkadaşlar. Hatta eğer işleri yoluna koyabilirlerse bir aile kurmaya doğru gidebilir bu beraberlik. Bir bakalım sonuç kartımız ne diyecek bize? Sonuç kartımız sabırlı olunması gerektiğini söylüyor. İlişkide bekleme süresi uzayabilir ama maneviyat ve inançla dualar kabul görecek ve ilişki rayına oturacak. Bence belirsizliklerin de ortadan kalkacağının bir işareti. Peki gelelim aklımızdaki insanın enerjilerine, ne durumda? Katina'dan ipucumuzu aldık. Şimdi aklımızdaki insanla ilerleyelim.
Öncelikle bir genel moduna bakalım. Aklınızdaki kişinin size doğru genel modu ne? Korkuları yüzünden duygularından kaçıyor. Duygularını açığa vurmaktan kaçıyor. Duyguları, kafası o kadar karışık ki bu yüzden de biraz enerjisini durdurmuş durumda. Yeni başlangıçlar yapmak, yeniliklerle karşınıza gelmek istediğini görüyorum ben. Devam ediyorum genel moduyla. Duygularından kaçmasındaki temel etkenlerden bir tanesi ihanete uğramak, acı çekmek ve acı çektirmek. Değişim hala devam ediyor. Ama iyi yönde, aşka doğru, <clears throat> aşka doğru gidiyor arkadaşlar. Bu aşkın büyük bir fırsat, büyük bir şans olduğunu ve bunu size sunması gerektiğinin bilincinde hareket ederek gelmeyi planlıyor. Genel modu gayet güzel ama korkularını aşması lazım. Olası gelecekte de bakacağız bakalım o korkularını aşabilecek mi? Peki ne düşünüyor? Aklından neler geçiyor?
Aklınızdaki insan taze bir başlangıç yapmayı düşünüyor. Düşüncelerinde varsınız. Artık bir şeylerin farkına varmaya başlamış. Özellikle kış aylarından bu yana. Belki Aralık, Ocak ayından beri size karşı bir yoğunluğu var düşüncelerinde. Devam edelim bakalım. Sizin sezgilerinizin çok güçlü olduğunu düşünüyor. Bu yüzden de belki de bu çekimi çok yoğun hissediyorsunuz. Telepatiyle bile anlaşabildiğinizi düşünüyor. Kararlılıkla ilerlemesi gerektiğinin farkında. Bunun idrakına varmış. Ve motivasyon da bu şekilde artıyor. Size doğru gelme isteği de artıyor. Kalbinde neler olup bitiyor? Bakalım kalbine. Gözler önünde yaşamak istiyor bu aşkı. Uzun süreli bir ilişki istiyor. Yine bir mevsimimiz geldi. Yine kış ayı geldi. Dediğim gibi kış aylarından bu yana size karşı kalben ve zihinsel olarak yoğunlaşmış. Devam ediyoruz kalple.
Gerçekten ne hissettiğini kontrol ediyor. Duygularının gerçekliğine bakıyor. Neden bu kadar yoğunlaştım? Neden bu kadar hayal kuruyorum? Bir şekilde bu ilişkiyi yaşamak istediğini söylüyor kartlar bana. Uzun süreli bir ilişkiden ayrılmış olabilir. Kalbini bu yüzden kapatmış olabilir. Ama artık bir ilişkiye başlamak, sizinle bir ilişkiye başlamak ve bunu gözler önüne sermek istediğini söylüyor kartlar bana. Devam ediyoruz. Seviyor mu sizi? Dediğim gibi bu çok yeni bir beraberlik. Daha başlamamış bile olabilir. Bütün dileği sizinle bir ilişkiye başlayabilmek. Sanki oturmuş bunun için dua bile ediyor. Siz çok sabırlı davranmışsınız. Çok şefkatli yaklaşmışsınız. Ve böyle olunca da sizin önünüze bu aşkı sermek, size en güzel şekilde yaklaşmanın hayalini kuruyor. Bu hislerle yola çıkacağını söylüyor kartlar. Ama kendisini buna yeterli hissettiği zaman. Gelelim olası geleceğe. Bakalım kendine yeterli hissedebiliyor mu? Hissedebilecek mi? Olası gelecekte neler mümkün?
Olası gelecekte bir buluşma mümkün gözüküyor arkadaşlar. üç hafta maksimum üç ay içerisinde bir buluşma gerçekleşebilir. Hatta öyle bir şey ki arzuyla, tutkuyla sizin yanınıza gelmek isteyen bir insan var benim karşımda ve sizinle eşitlenmek istiyor. O dengeyi sağlamak istiyor. Duygularını sizinle paylaşmak istiyor. Sizinle gerçekten bir arada olmak isteyen birisi var benim karşımda şu an. Sizi ruh eşi olarak değerlendiriyor. Ama bugünlerde ciddi anlamda bir depresyon sürecinden geçiyor. Sanki kendi kendini sabote etmiş gibi. Size baktığım zaman siz heyecanla bir haber bekliyorsunuz. O haberi de bir vakit içerisinde alacaksınız. Ama buluşma üç haftayla üç ay içerisinde gerçekleşecek ve o zaman işte size bütün duygularını net bir şekilde anlatacak diyor kartlar bana. Sadece birbirinizden saklanmayın. Birbirinize karşı dürüst olun. Şu an hem sizde hem onda bir savunma mekanizması var. Kendi gücünü kaybettiğini göstermek istememe potansiyeli çok yüksek. Peki neden bu bağ bu kadar kuvvetli? Bu aşkın size mesajı ne olabilir?
Her iki tarafın da emek sarf etmesi gerekiyor. Karşılıklı gerçekten birbirinizi anlayabileceğiniz dürüst bir konuşma yapma zamanınız gelmiş. Birbirinize karşı açık olacağınız, bütün duygularınızı ortaya dökeceğiniz bir zaman dilimi. Ve bu birliktelikte her iki tarafın da daha önce hissetmediği bir tutku var. Bu ilişkinin içerisinde her şey var arkadaşlar. Eğlence, tutku, aşk hayatınız yükselişe geçiyor bu arada. Sadece beklentilerinizi düşük tutun. Zaten beklentiyle başlayan bir ilişkinin sonu hüsran olur. Sizi çok karıştıran, sizin zihninizi zorlayan bir ilişki, bir duygu haline almış ama bu yakında çözülüyor. Yapacağınız bir konuşmayla bu ortadan kalkıyor. Bu arada aklınızdaki insandan bir mesaj var arkadaşlar. Son zamanlarda seni çok sık düşünüyorum. Senin aşkın beni ışıkla dolduruyor. Seni seviyorum. Yani umarım ondan da bunu duyarsınız ki ben duyacağınızı düşünüyorum. Çok fazla yoğunluk var. Çok fazla enerji akışı var her iki tarafta. Şimdi son olarak Giz destesinden iki kart koyacağım arkadaşlar. Bakalım Tek karta tek soru. Bakalım giz destesi size nasıl cevap verecek? Sizi uyaracak mı? Yol mu gösterecek? Dileğinizle ilgili veya sorunuzla ilgili müjdeler mi saklıyor? Bunları görelim. Şu bir, şu da iki. Biraz bekleyeceğim. Siz iyice bir konsantre olun. İlk kartımızı açalım bakalım. Şimdi toz ve dumandan ibaretsin. Hayallerini kim çaldıysa sana geri verecek. Üzülme. Arkadaşlar, sorduğunuz soru, niyetiniz her neyse gerçekleşiyor ve bu çok güzel bir şekilde gerçekleşecek. Sizi yeniden hayata bağlayacak olan bir dilek. Belki de birisinin pişmanlığını göreceksiniz. Gelelim ikiye. Çok güzel çıktı. Ay göğe yükseldiğinde bütün ışığını sana yansıtacak. Bir dolunay vaktidir dualarının kabulü. Umarım bütün niyetleriniz, bütün dilekleriniz, bütün arzularınız mucize kapılarını açarak hayırlarla size gelir, huzurla size gelir, mutlulukla size gelir. Ben hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Lütfen siz de kendinize sevgiyle sarılmayı ihmal etmeyin, olur mu? Görüşmek üzere, hoşça kalın.